Hop bir anda YouTube'da mıyız? YouTube'dayız. YouTube'un Oğlum atıp tutur YouTube? Mal herif. Onu videonun oyunun sonuna atacaksın. Ne diyeceğim unuttum ki. Vallahi boş geliyordu. Abi boşu unuttuk abi ya. Vallahi bu kadar olur ya. Ya YouTube'un ka boşu unuttuk. O <laughs> da şimdi <laughs> YouTube'un karanlıklarından yok gelmiyor. <laughs> Gelmedi bir sıkıntı yaşandı. Ay! Aa, neler neler daha memeler. Hop şöyle bir ekstra yapalım. Yıldırımı patlatalım. E açmayın e. Gibi. Hop bir anda Q'yu upgradeledik. Oğlum E açmadım ben iş. Ne yapıyorsun lan sen? Ben ananı ben. Manan kalmadı şimdi ne yapacaksın? Ay! Diğerlerini çıktı yere geliyorlarak. Çıktı dedi, çıktı dedi. Ay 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 <laughs> ay ay. Ay çıktı dedi yere geliyorlarak da bu. Hmm, ne oluyor? Oy! Aman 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 daha memeler yok artık. Şuradan bir yerde ben bana mı kesmenin vakti gelmiş sanki beyler ne diyorsunuz? Bir eye ayı... Dımın senin Ya Ben de 160 Bir 160 daha mı yoksa Öh ebesin Diyen diyen var Şöyle izimizi atalım Şurası güzel bir yer Ben bu herifi keseyim o zaman sizin için Hiç beklenmedik bir anda bak, bak. Aha. Ya Rab, ya Rab, bu yetenekleri bana verirken hiç mi insaf eylemedin kullarına ya Rab, Hiç mi insaf eylemedin kullarına? <laughs> Fidil arkadan zorlattı bizi zaten base atacaktık sıkıntı olmadı. Bu ne abi ya? Bu hadi bak W maksimum ama rağmen Ultimiz ay Bu, gerçek bir durum lan Abi öleceğim mi artık tane... Adam ölmedi lan Dude What a sub -dive. We need to FF Arkadan bastılar arkadan önden basamıyorlar Şan mı fulliyorum Bak siz şan fulllemeyin ikinci şeyden Eğer şan mı tutturamazsan Yersiniz benden söylemesi Şan tutmazsa yedin anlamına gelir Aynen. Ne oluyor lan ya gelme don't come my ring don't No bring, no no Gelme kardeşim her geldiğinde Ya Geliyor lan yüzsüz geliyor yüzsüz küfür, O kadar küfür ettim ben hala geliyor gelme lan Lan git Geliyor bak hala geliyor Hala geliyor yüzsüz gibi hala... <laughs> Hadi oğlum Oy kaçmaz bu kaçmaz. Oğlum adam orada orada. Koş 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 koş. Ay yine öyle oluşum. Gel bakayım sen buraya. Ulan iki ignite attık adamı. Ulan Ölmüş adamı bir ignite attım ya. Geldim geldim.

bir de ulti Vur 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 flash yok. Au! Çok vuruyor lan. Demeyece Niye bana yenebilse? Dayı dal bakalım onu dayı. Dayı yok. Dayı yok. Konsantrasyon mu konsantre? Oğlum ölme ya. Gerizekalı herif. Hiçbir şey yapmıyor. Sağ kaçacaksın ya bu kadar basit. Hop bitirdik atıldı oraya. Ay olay lan olay Oğlum dansanıza. Ay bakın kimler varmış burada kimler vermiş Atla oğlum işime. bak at bakayım şuna. su at sulu. Sulu at. Koydum onu. Oğlum buraya. Balon gitmez değil mi? Bu oyuna fokuslanacağım ve bu oyunu kazandıracağım takımı. Bir wave daha gider ya buradan şu kuruyu alalım hatta. Takıma az katkınız olsun vay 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 Al o zaman <laughs> oluşum senin için Mal kimin hattına öl lan Ayol ayol Ölmedik ha Azim ne çıkar bu sene bravo <laughs> You will man Don't worry Aha Oğlum o adam hepinizi keser ama <laughs> Salak edip sen bir salak mı bu arada Ay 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 adam hala kovalıyor. an Ben şey. sulamı bir ağzına. Sen gel, gel Ne oluyor? Çakal takibi çakal. Çakal takibi. Hop yanakta. <laughs> Buradan her türlü çekilik düşer bak her türlü her türlü çeklik düşer bak buradan. Düşmezse benim adım Kenan değil. Gel. Şu bir. Şu bir. Direken oldu. Oo şu iki. Ananı. Kesin ben anam da Ay! Ay! <laughs> Brent'te ne var? Hızlı koşma botum var o. Oğlum. oğlum ben ne ara doğdum lan? Oğlum ben şimdi öldüm. Ulan daha iki saniye öldünce öldüm ben. Güzel güzel güzel. Takım toplan. Bu adam ölürse işimiz var ya. Şu ben bir eşi domazlayayım mitle. Eyvah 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 eyvah. Şu ben bir eşi domazlayayım mitle. Bu bana şeyi hatırlattı. Bundan seneler seneler önce. Yine aynı bu şekilde aşk gözlük yaptım bir maçta, ilk maçında. Şuradan ultiyi attım tamam şuraya girdim şuradan da geliyor. Ulti attım. Bir daha attım adama yetişmek için. Şurada üçüncü ultiyi de yakaladım. O adam dönüp ulti atmıştı bana. Aynı onun gibi. Dayı ne oldu ya? Bu yeni itemler bizi bitirdi ya dayı ya. Dayı ya bitirdi ya, ya. dayı ya bitirdi ya bu itemler bizi ya. Dayı ya bitirdi ya bu itemler bizi ya. Oğlum ben de hiçbir şey ölmeyeyim yine ya. Orası <laughs> Bu iş bundan sonra benim kan davalım. Ahirete beraber gideceğiz at başlığı. Hasımlımla oyunda bak kan davalımla oyunda şey yaptık ayarlı artık sen başlığı. Ne oğlum bu? Beni bekleyin, beni bekleyin. Beni bekleyin, şöyle iki. Ay. Ay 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 ay. Fıtırcık. Fıtro. <laughs> Yalandan gelen bir Geri çıkalım. Gel ben aşağı düdük. Ahuuu ananı s***** Ooo s***** Bu ne lan böyle? Adam tek başına mı kesti herkese? Öyle mi yedik? mi Helal lan sana. Helal göz çapar iti seni. Ananı Nereden atladın Önümüze <laughs> iyi lan bu arada. kaldır oğlum babayı. Baba oynayışa bak. oynayışa bak. oğlum babayı. Bir ezat. at. bir de 30 taş. Hayır boyun böyle gitmemeli olamaz Youtube'a win dışında bir video atmıyorum olamaz Olamaz Hayır lan yine gibi oynadık Olamaz derken Bu dans YouTube'a çok güzel bir Ruz videosu geliyor.